Bu dersimizde kullanıcı giriş paneli uygulaması yapacağız arkadaşlar. Evet, bu son dersimiz arkadaşlar. Bu eğitim setindeki son dersimiz. Artık e, bir sonraki sette çok bol bol e, uygulama yapmayı düşünüyorum. Bu setimizde pek uygulama yok ama daha çok anlatım var. Yine de az da olsa öz uygulamalar var diye düşünüyorum. Bu örneğimizde de artık son dersimiz. E, bu dersimizi bitirdikten sonra setimizi tamamlamış olacağız. Şimdi burada ne yapacağız? Söyledik, kullanıcı giriş paneli diye söyledik. Şu anda ben kabataslak bir tasarım yaptım burada. Bakın ikinci sayfamız var. Hem e, sayfa geçiş efektini de görmüş olacağız. Söylemiştim ama sadece sözde kalmıştı. Bakın buradan efekti değiştirip görmüş olacağız. Fazla uzatmadan başlayacağım. Dediğim gibi bir sonraki setimize inşallah e, çıkarabilirsem bir sonraki sette bol bol örnek uygulama olacak. Tabii yine anlatımlar da olmayı olacak. E, bu sette pek uygulama bulma, bulamamış olabilirsiniz. O yüzden pek üzülmenize gerek yok. Ama son örnekte güzel bir örnek olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar kısaca bir göz atalım. Bakın yazmış olduğumuz kodlara. Gördüğünüz gibi burada bazı kodlar var. Ben öncelikle şunu kopyalamak istiyorum ki tekrar tekrar yazmayalım. Çünkü uzun bir şey. Uzun bir yazı var burada. Bunu öncelikle bir kopyalayalım. Yeniden yapacağız. O yüzden zaman kaybetmeyelim. Ve burada giriş butonumuz var. Bakın kodlarımız var. Hemen yeni bir proje açıyorum. Kaydetmek istiyor musunuz? Kaydedelim, önemli değil. Şimdi buraya Enter Project Name kısmına projemizin adını yazalım. Kullanıcı giriş paneli olsun. Blank Project seçili ve Enter'a basıyorum. Evet, karşımıza tertemiz bir sayfa geldi. Öncelikle projemizle ilgili ayarları düzenleyebilirsiniz. Boyutları ayarlayabilirsiniz. İşte özelliklerini değiştirebilirsiniz. Bakın Windows title'ını değiştirebilirsiniz. Bunlar size kalmış. Ben bunlara girmeyeceğim hiç. Direkt uygulamamıza başlıyorum. Şimdi dediğimiz gibi bir kullanıcı giriş paneli yapacağız arkadaşlar. Şimdi neler gerekli bize? Bir inputlar gerekli. Bir buton gerekli. Bir de bir sayfa gerekli. Sayfayı daha sonra ekleyeceğiz. Şimdi ne ekliyoruz? Input. Kopyala yapıştır yapabiliriz. Copy ya da C T R L C diye söylemiştik. C T R L V yapıştır. C T R L V yapıştır. Şimdi buradaki kullanıcı giriş panelimiz biraz değişik bir panel olacak. Ya da kullanıcı kaydı da diyebiliriz biz buna. Daha doğrusu kullanıcı kaydı yapacağız. Ve bir sonraki sayfaya atlatacağız. Arkadaşlar şimdi şunu söylemek istiyorum. Basit bir uygulama olmasını istemiyorum. Çünkü biraz gelişmiş olsun ve stringlerle ilgili bir örnek uygulama olacak bu. Stringlerle ilgili ekleme ile ilgili bir örnek uygulama olacak daha doğrusu. Benim için önem taşıyan kısım orası. Ve kontroller olacak. If kontrol yapıları.
Şimdi bakın burada bir de güvenlik, hani diyorsunuz burada kullanıcı adı girecek. Bu ikinci kısma şifremiz girecek, parolamız. Peki üçüncü kısım ne olacak? Üçüncü kısımda güvenlik kodu kısmı olacak. Bakın biraz gelişmiş olmasını istiyorum. Sıradan olmasın. Ve bu güvenlik kodunu gösterecek kısımda şu input olsun. Ve daha sonra bir tane de buton ekliyorum. Butonumu da ekledim. Şu anda işlem tamam. İsterseniz şöyle yapabiliriz. Biraz şunları ileri çekelim. Klavyenin Shift tuşuyla beraber sağ ok tuşuna basıyorum. Daha hızlı ilerleme yapıyor gördüğünüz gibi. Ve şuralara bir label atayabiliriz. Label atayabiliriz. Yani etiket atayabiliriz. Buraya kullanıcı nokta adı şeklinde fontumuzu hemen ayarlayalım. Verdana olsun. on iki olsun. Turkish olsun. OK diyelim. Şu şekilde bunları düzenleyeceğiz. C T R L C kopyalıyorum. C T R L V yapıştırıyorum. C T R L V yapıştırıyorum. Şimdi bunu değiştirelim. Ne olacak bu? Parola şeklinde yazalım. Ve son olarak bunu da güvenlik kodu şeklinde yazalım. Şunları biraz üçünü seçip şuraya seçelim. Ve üçü seçili haldeyken bakın buraya geliyorum ve buradan arkadaşlar ile align left, yani sola hizala. Bakın sola hizaladı. Daha sonra şunları yine şöyle seçelim. Biraz şuraya kaydıralım. Şimdi bunları da hizalayalım. Şu üçünü seçiyorum. Yine sola doğru hizaladım ve aralarındaki boşluğu Distribute Vertical diyerek ayarlıyorum gördüğünüz gibi. Şunu biraz yukarı çekelim. Şunu da biraz aşağıya indirelim. Şu iyi duruyor. Tabii şunu güvenlik kodunu yanlış yazmışız. Daha doğrusu silmeyi unutmuşuz burayı. Okey diyelim. Evet. Şu anda çok boşluk kaldı aslında. Biraz bu boşluğu azaltabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle. Yine üç seçiliyken şöyle yapalım. Şunları da taşıyalım. Evet. Şimdi biraz daha iyi duruyor. Ve şimdi biraz özelliklerini kurcalayalım burada.
E, ne yapacağız? Şunu yapacağız. Bakın. Öncelikle bunun read only, sadece, sadece okunabilir ve buradan flat yapacağım. Ve fontunu Verdana yapalım. on iki yeterli. Turkish diyelim. Tabi kopyalamıştık ama tablodamızdaki, tablodaki değeri kopyalamıştık. Maalesef tekrar yazacağız. Üzgünüm. Ya da hemen internetten hazır bulabiliriz. Neyse, şimdi orayı düşünmeyelim. Şunu yazdık. Bunu buraya şöyle yapalım. Bırakalım. Şu, şunu da butonumuzu da ayarlayalım. Giriş olsun. Fontumuzu Verdana on iki iyi diye düşünüyorum. Rengimizi siyah yapalım. Match normale tıklayalım. Ve biraz butonumuzu küçültelim arkadaşlar. Çok büyük duruyor. Şöyle sanırım iyi duruyor şimdi. Buraya tıklayınca kullanıcı giriş yapabilecek. Şimdi hepsini seçelim. Biraz ortaya taşıyalım. Şöyle. Evet, şimdi daha düzgün oldu. Ve bir de sayfa ekleyeceğiz. Sayfayı nereden ekleyeceğiz? Page kısmından add veya şurada bakın add page var. Tıkladım, yeni bir sayfa eklendi. İsimlendirebilirim. Bunları da isimlendirebilirim arkadaşlar. Ben isimlendirmeyeceğim ya da isimlendirebiliriz. Fark etmez. E, kodlamada hitap edebilmek için isimlendirebiliriz. Bunu daha önceden söylemiştik. Şimdi kodlamaya başlayacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Yalnız şunların da özelliklerini Verdana on iki Turkish yapalım. Evet. Verdana ve Turkish şeklinde yapıyoruz. Evet, şu anda her şeyimiz hazır. Dediğim gibi süsleyebilirsiniz bunu. Arka plan resim falan koyabilirsiniz ya da daha düzenli yapabilirsiniz. Şunları küçültebilirsiniz. Biraz büyük duruyor. Tamamen size kalmış. Ben onlarla uğraşmıyorum. Vaktimiz kısa zaten. Hemen kodlamaya geçeceğiz. Öncelikle şunu düşünmeliyiz. Güvenlik kodu olması gerekiyor. Yani ilk çalıştırdığımızda, yani çalıştırdığım karşımıza gelen ekranda güvenlik kodu gelmesi gerekiyor. Bunu yapmak için Page birin özelliklerinden on show veya on preload yazacağım. Ben on preload yazacağım. Öncelikle bir tablo oluşturuyorum. Bunu hemen internetten bulalım arkadaşlar. Vakit kaybetmeden. Wikipedia sitesinden şunu kopyalayalım. Zaman kaybetmeyelim yazmakla.
Çünkü uzun gördüğünüz gibi ve bunların her birinin tırnak işareti olması gerekiyor aralarında. Bu şekilde olmaz. Maalesef kopyalamamıza rağmen tabii ki farklı kopyalamalar yaptıkça o gitti. Ha, şunları söyleyebilirsiniz. Türkçe karakterler de var burada. Tamamen size kalmış. Türkçe karakterleri kullanmayabilirsiniz veya Türkçe düzeyinde yazabilirsiniz bunları. Ben kullanacağım. Önemli değil arkadaşlar. Maksat mantığını anlamak. Mesela Ö falan var gördüğünüz gibi. Ve rakamları ekleyeceğim. Sıfırdan başlayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tablo oluşturduk. Bir dizi oluşturduk. Bu dizinin elemanlarını kullanarak bir güvenlik kodu oluşturacağız. Peki nasıl oluşturacağız? Yani her çalıştırdığında farklı bir güvenlik kodu gelmesi gerekiyor. İşte bunun için de random fonksiyonunu kullanacağız. Math sınıfından, matematik sınıfından random yani rastgele hazır fonksiyonu kullanacağız. Şimdi bunu nasıl kullanacağız göreceğiz. Ben öncelikle bir for döngüsü yazmak istiyorum. i birden sekiz haneli olacak bu güvenlik kodu. sekize kadar git ve birer birer arttır. Do end. Buraya kadar her şey tamam arkadaşlar. Şimdi e, dediğim gibi Math random fonksiyonu kullanacağız. Add action'a tıklıyorum. Buradan Math matematik sınıfına gidip random, bakın var burada gördüğünüz gibi. bir ile kaç arasında olacak? Kaç tane elemanımız var? yirmi dokuz alfabemizden geliyor. on tane sayımızdan yani rakamlardan geliyor. Sonuçta otuz dokuz tane elemanımız var. İndeks elemanımız var.
Buna rastgele sayı demek istiyorum ve lokal olarak atamak istiyorum. Çünkü işime yaramayacak. Yani kullandıktan sonra gitmesini istiyorum. Ee, bunları ekleyeceğiz. Şimdi bunu nasıl ekleyeceğiz? Bakın burada stringlerle ilgili güzel bir örnek uygulama olacağını söylemiştim. Boş bir string oluşturuyorum. Boş diye atıyorum, yazı diyorum. Yazı eşittir. Aynı şeylerdeki gibi. Hani nasıl diyorduk mesela sayı eşittir sayı artı bilmem ne. Bu şekilde yapıyorduk. Yani sayı artı beş mesela. Aynı bu şekilde düşünüyorsunuz. Nokta nokta tablodaki o anda rastgele bize hangi sayı üretmişti bir ile otuz dokuz arasındaki tablodaki o sayıncı elemanını al ve yazı elemanına, yani yazı stringine ekle dememiz gerekiyor. Daha sonra input nokta set text, yani input'un yazısını ayarla diyoruz. Buraya input dört giriyoruz. Dördüncü elemanını input dörde ayarlayacağız. Ve ne ayarlayacağız? Yazı şeklinde ayarla diyeceğiz. Peki çalışacak mı? Hemen bakalım. Çalıştırmak istiyorum. Bakın gördünüz mü? Tabii Türkçe karakterler de geldi. Dediğim gibi Türkçe karakterler olmayabilir. Bu size kalmış. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın doğru çalışıyor. Daha sonra buraya güvenlik kodumuzu girip girişe tıklayacağız ve bize işte bazı işlemler söyleyecek. Yani bazı diyalog mesajlar çıkacak karşımıza. Şimdi bu kısım tamam arkadaşlar. Yani çalıştığında her seferinde farklı sayı üretecek ki yeniden çalıştıralım bakın. Bakın farklı rakam veya sayılar üretti bize. Bakın gördüğünüz gibi her seferinde farklı farklı ne üretti? Stringler üretti bize. Yani rakam, karakterler üretti daha doğrusu. Bir string üretti. Stringlerle ilgili güzel bir örnek uygulama olduğunu söyledim size. Yani burası önemli arkadaşlar. Yazıyı boş değerine atadık. İlk önce for döngüsü içerisinde her seferinde yazı boşlukta ilk önce tablodaki rastgele sayıdan ne geliyorsa. Mesela ikinci eleman geldi. Ta, rastgele sayı ikiyi döndürdü bize burada. B'yi ekleyecek. Boşluk yerine B olacak. Daha sonra bu şekilde gitti gitti. For döngüsü bittikten sonra input nokta set text diyerek input dördün değerini ayarlamış olduk böylelikle. Patch ikiyi hemen ayarlamak istiyorum. Bir label atacağım. Basit bir şey olacak. Hoş geldiniz yazacak sadece. Bir de altına bir daha label koyabiliriz. Okey. Hoş geldiniz. Güzel. Şimdi bir tane daha yapacağız. Hemen kopyala yapıştır yapalım. Buraya da sadece font büyüklüğünü düşürelim. Mesela on iki veya on size kalmış. Ne diyelim?
Admin paneline hoş geldiniz şeklinde yazabilir. Size kalmış. Şöyle biraz ortalayalım. Yani şu giriş başarılıysa ikinci sayfaya gidecek ve karşımıza böyle bir mesaj da gelecek. Arkadaşlar burası tamam. Artık ne kaldı bize? Giriş butonuna tıkladığımda buraları, buraları ne yapacak? Buraları ne yapacak arkadaşlar? Kontrol edecek. Bu kaldı. Tamamen kodlama kaldı. Şuraya gelelim. On click olayı gerçekleştiğinde bazı durumlar olacak. Peki hemen yapalım. Öncelikle bir bakalım. Bu neydi? Input birdi. Input iki, input üç. Buradan değerler alacağız ve buradan bir değer alacağız. Hemen input get text. Input neymiş? Input get text. Kullanıcı adı diyeceğim. Input birde kullanıcı adı girişi olacak çünkü. Daha sonra kopyala yapıştırla kaç tane? dört tane olacak. Hemen şunları düzeltiyorum. Bu iki olacak. Bu üç, bu dört. Güzel. Kullanıcı adı ikincide ne vardı? Password'umuz vardı. Burada güvenlik kodumuz vardı. Güvenlik diyelim sadece buna. Tabii Türkçe karakter kullanmıyoruz yine. Güvenlik kodu diyorum. Gördüğünüz gibi böylelikle ne yapmış olduk? Input'larda girişleri almış olduk. Şimdi bunları kontrol edeceğiz. Bir sürü if kontrol yapımız olacak. Öncelikle şunu düşünüyoruz. Ne, ne olabilir? Kullanıcı değer girmemiş olabilir buralara. Yani boşluk girmiş olabilir. En önce bunları kontrol ediyoruz. If diyeceğim. E, ne diyelim? Kullanıcı adı eşit eşit boşluksa, yani boş bir değer girilmişse, ki bunları hepsini ayrı ayrı e, kontrol ettirmektense tek bir kontrol yapabiliriz. Or pass diyorum eşit eşit boşluksa, yine or, bunları anlatmıştık. Or veya demekti. Veya diyorum yine güvenlik eşit eşit boşluk girilmişse. Peki. Yani herhangi biri boş bırakılmışsa demek bu. Bu anlamı çağrıştırır bize. Hemen diyalog mesaj çıkartalım. Diyalog diyalog mesaj uyarı desin ve desin ki bize arkadaşlar, lütfen bütün alanları doldurunuz şeklinde bir mesaj versin. Hemen deneyelim. Bakın çalıştırıyorum. Şu anda hepsi boş. Mesela birine girelim. Lütfen bütün alanları doldurunuz dedi. İkinciye giriyorum. Yine dedi bakın herhangi biri boş yani sonuçta. Şurada bir şeyler giriyorum. Şu anda bir şey demedi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Bu durumun dışındaysa, yani hepsi girilmişse else diyoruz. Şimdi buraya ne yapacağız? Ne yazacağız? Bunları düşünelim. Peki, yani kullanıcı bütün girişi yaptı. Şöyle bir düşüncemiz var. Güvenlik kodu şuraya yazılan değer eşit değilse ne olacak? Bize bir mesaj vermesi gerekecek. Onu düşünelim şimdi. If diyelim, güvenlik eşit eşit değilse güvenlik koduna, then else end. Ne diyeceğiz burada ise? Diyalog mesaj, yine uyarı desin. Virgül desin ki işte girmiş olduğunuz güvenlik kodu doğru değil. Sadece böyle bir şey desin. Burası tamam. Bunu da halletmiş olduk. Yine güvenlik kodu doğruysa buraya gelecek else. Burada ise bakın çalıştıralım öncelikle. Tabii ben kopyala yapıştır yapacağım. Yapıştırıyorum. Burada bir değerler gireceğim. Hiçbir şey vermedi. Birini boş bırakıyorum mesela. Lütfen bütün alanları doldurunuz dedi. Şimdi mesela güvenlik kodu doğru olmasın. Bakın girmiş olduğunuz güvenlik kodu doğru değil diye uyarı verdi bize. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası tamam. Bu da çalışıyor. Peki ben şöyle bir şey istiyorum. Kullanıcı adım ve parolam belli bir e, değer oda olması gerekiyor. Yani mesela kullanıcı adım en az üç karakter atıyorum tabi bunu. Parolam da en az sekiz karakter olması gerekiyor. Hemen bunları da yapmak istiyorum. If, bakın bir sürü if'imiz oldu. Kafanız karışabilir. Lütfen dikkat edin buralarda. Ne diyeceğiz? Kullanıcı adı demiyorum. Buraya dikkat. Öncelikle bunların string length fonksiyonu uzunluklarını al- almam gerekiyor. Hemen alalım. Geliyorum string fonksiyonu, hazır fonksiyonlarımıza buradan. Length, string length uzunluğunu al. Önceden kullanmıştık bunu bir örnek uygulamada anlatırken. Ne diyeceğim buraya? Kullanıcı adı alt tire uzunluk, yani uzunluğunu alacak bize. Ve buraya da değişkenimizin ismini yazacağız. Neydi? Kullanıcı adıydı. Bakın şurada görüyoruz. Tabi bunları e, lokal olarak tanımlayabilirsiniz. Ben bununla uğraşmayacağım çünkü dersimiz çok uzadı. Kullanıcı adı uzunluğunu aldık. Bir de arkadaşlarımız ne alacağız? Password'un, yani pass alt tire uzunluk, yani şifremizin uzunluğunu alacağız. Ve buraya da pass yazacağız. Peki. Burası tamam mı? Tamam. Güzel. Şimdi ne diyeceğiz? If Kullanıcı adı alt tire uzunluk. Ne diyebiliriz? Mesela üçten küçükse then else end kapattım. Burada ne dememiz gerekiyor? Yine bir diyalog mesaj veya bunları bir mesela input'a yazdırabilirsiniz ki ben onunla uğraşmıyorum. Durum ya da durum demeyelim. Yine uyarı diyelim. Kullanıcı adınız üç karakterden kısa olamaz diye bir mesaj versin bize. Bu da tamam. Ne kaldı? Bundan sonra bir if daha koyacağız. If gördüğünüz gibi bir sürü iç içe dön, e, kontrol yapımız oldu. Pass alt tire uzunluk diyorum. Bu da sekizden küçük olamaz diye söylemiştik. Else end. Güzel. Şu boşlukları kaldıralım buradan. Burada da ne diyeceğiz? Hemen kopyala yapıştır yapıyorum zaman kaybetmeden. Kopyala yapıştır yaptım. Buraya da diyeceğiz ki parolanız sekiz karakterden kısa olamaz dedik ve else durumu gerçekleştiğinde artık işlem başarılıdır. Diyalog mesaj durum diyelim buna bu sefer. Durum ne diyeceğiz? İşte kaydınız başarıyla gerçekleşmiştir veya herhangi bir şey. Giriş işlemi başarılı veya ne, ne derseniz deyin. Giriş işlemi başarılı şeklinde yazsın ve bir sonraki sayfaya geçsin. İşte burada hemen add action page ikiye geçecek. Page jump da diyebilirsiniz. Page navigate de diyebilirsiniz. Page jump e, pek tercih etmeyin burada. Page navigate'i tercih edin. Sonraki next demek. Sonraki sayfaya git. Next dedik. Güzel. Bu kadar arkadaşlar. Bakalım çalışıyor mu? Belki hata yapmış olabiliriz. Ve dediğim gibi efektlere bakacağız demiştik sizlerle. Bakın mesela slide şeklinde gelmesini istiyorum. Buradan settings'ten bazı yerleri değiştirebilirim. İşte aşağıdan yukarı, işte sağdan sola, soldan sağa gibi değiştirmeler var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Step size ve delay değerlerini değiştirebilirsiniz. Oynayabilirsiniz. Ben geçiyorum hemen. Deniyorum. Bakın lütfen bütün alanları doldurunuz. üç karakterlik girmiyorum. Mesela bir tane yazı yazdım sadece. Ha, şunu da belirtmek gerekiyor. Bunu input style'ını password şeklinde, yani şifre şeklinde yapalım arkadaşlar. Bu da önemli. Şimdi Bir tane girdim. Lütfen bütün alanları doldurunuz. Şunu da doğru girelim. Bunu kontrol etmiştik. Çalışıyordu. Bakın kullanıcı adınız üç karakterden kısa olamaz. Peki üç karakterden kısa olmasın. Bakın parolanız sekiz karakterden kısa olamaz dedi. E güzel. Bunu da dolduralım. Bakın giriş işlemi başarılı. Durum dedi. OK dedim. Bakın slide şeklinde yukarıdan aşağıya doğru ne oldu? Geldi. Tabi bu slide şeklini değiştirebilirsiniz. Hemen çift tıklayarak girelim. Mesela tam tersi yapalım. Şuraya sallama bir şeyler yazalım. Giriş işlemi başarılı, bakın. Gördüğünüz gibi tam tersi geldi. Dediğim gibi efektleri inceleyebilirsiniz. Page ikiye gidiyor bakın buradan gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi uygulamamız çalışıyor arkadaşlar ve önemli bir uygulama bu aslında. Hani basit de görünse önemli. Neler yapmış olduk? Kısaca gözden geçirelim. Öncelikle bir tablo dizimiz var, yani dizimiz var kısaca. Array'imiz var. Bunun içerisine elemanları doldurduk. Tam otuz dokuz tane. Sonra yazı değişkeni atadık, boş bir değer. Ki bunu gerekli. Sonra for döngüsü içerisinde bu yazı elemanına rastgele sayı ürettiğimiz tablodan, tablodan alacağımız rastgele elemanlar için rastgele sayı ürettiğimiz kısımdan aldık. Yani buraya rastgele sayı geliyor. Tablonun o andaki elemanı yazının içerisine, string'in içerisine ekleniyor. Bu tam e, i sekiz olana kadar devam ediyor. birden başlayıp sekize kadar. sekiz olduğunda döngü bitiyor ve çıkıyor. Input set text ile input dördün e, yazısını e, ayarlamış olduk. Ne dedik? Yazıyı ayarla. Yazıyı oraya koy. Koydu. Güzel. Daha sonra on click olayında ise değerleri aldık öncelikle. Öncelikle dedik ki kullanıcı boşluk girmiş olabilir. Yani boşluk girmiş ol-, olabilir değil de yani unutmuş olabilir. Yani hiçbir değer girmemiş olabilir buralara. Öncelikle bunu kontrol ettirdik. Ve eğer boşluk girmişse herhangi birinde lütfen bütün alanları doldurunuz mesajı karşımıza geldi. Daha sonra güvenlik kodunu kontrol ettirdik. Bu doğruysa buraya geldi. Ve kullanıcı adının uzunluğunu ve password'un yani şifremizin uzunluğunu aldık. Dedik ki üç karakterden kısaysa uyarı ver. sekiz karakterden kısaysa uyarı ver. Tüm bu şartlar sağlanmışsa en son bunu gerçekleştir dedik ve sonraki sayfaya geçtik. Bakın bir kez daha çalıştıralım. Ki bu uygulamayı siz de yapınız arkadaşlar kendiniz. Daha çok bakın dediğim gibi şu string önemli ve şuradaki iç içe if kontrol yapıları önemli bizim, benim için, yani anlamanız önemli bunları. Şurada değerimiz geldi. Bunu el yazalım bu sefer.
Yumuşak G, C, G, F, F. Bakalım doğru mu? Tabii ki I'yi unutmuşuz. I da yazdık. Dediğim gibi mesela bir karakter girelim. Şu anda boşluk bıraktığım için bakın bir yerde. Lütfen bütün alanları doldurunuz dedi. Buraya da bir karakter girelim. Kullanıcı adınız üç karakterden kısa olamaz. Tamam. Şöyle yazdık. Parolanız sekiz karakterden kısa olamaz dedi. Güzel. Şöyle yazdık. Ve giriş işlemi başarılı dedi. Ve ne yapmış olduk? Bir sonraki sayfaya geçmiş olduk. Evet arkadaşlar, böylelikle uygulamamızı bitirmiş oluyoruz. Artık bir sonraki sette görüşmek üzere. Anlatacaklarımız bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum.